Çok iyi yazıyor. Aferin. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının ilk döneminin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün itibariyle ilimizde iki yüz doksan okulumuzda toplam elli yedi bin üç yüz otuz öğrencimiz karne alıyorlar. Biz de onların karne heyecanına Fevzipaşa İlkokulu'nda ortak olduk. Özellikle birinci sınıflarımızı seçtik. Birinci sınıflarımız hayatlarındaki ilk karnelerini alıyorlar. İnşallah bundan sonraki eğitim öğretim dönemlerinde de hep böyle başarılı güzel karneleriyle birlikte hayatta umut ettikleri noktalara geleceklerini düşünüyoruz. Tüm velilerimize de böyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bu ara dönemde mümkün olunca da çocuklarıyla birlikte çok daha fazla aktivite yapabilecekleri, birlikte vakit geçirebilecekleri, geziler yapabilecekleri, spor etkinliklerine katılabilecekleri bir dönem. İnşallah çocuklarımızın ikinci dönemin başında ailelerin bu etkisiyle de birlikte daha pozitif, daha motivasyonu yüksek bir şekilde okula gelip iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim dönemini en iyi şekilde bitireceğimizi umut ediyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi bakalım. Bugün ne günü? Karne günü. Daha çok seviyorsun. Türkçe mi daha çok seviyorsun? Matematikte görüyor musunuz? Değil mi diyorsun? Nerede? Şöyle Evet. Hadi bakalım. Şöyle dön, bütün abilerin ablalarını görsün. Tebrik ediyorum. Bravo sana, aferin. Hadi bakalım, tebrik ediyorum. Hadi bakalım.
İyi tatiller.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.